Bir sonraki mastürbatif bahane, ayetleri sorgulamayın diye ayet var diyor. <clears throat> Yanlış. Böyle bir ayet var mı?
Hayır.
Yok. Korkuluk safsatası. Ayetleri sorgulamayın diye bir ayet var mı?
Yok.
Yok. Hangi ayetten bahsediyor? Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, la tes'elü an eşya in tübdelekum tesüküm. Eşyalardan sual edip durmayın. Eğer açıklanırsa üzülürsünüz Allah Zülcelali buyuruyor. Eğer açıklanmıyorsa bak Kuran indirilmeye devam ediyorken bak açıklanır size, canınız sıkılır, gerek yok. Afallahu anha. Allah Zülcelali onları sizden affetti. Sormana gerek var mı?
Yok.
Yok. Yani sen sormasan da Allah Zülcelali zaten nurunu tamamlayacak mı?
Evet.
Eksik bir şey. Vallahu mutimmu nuri velev kerihel kafirun. Kafirler istemese de Allah Zülcelali nurunu tamamlayacak.
Tamam.
Yani sen sürekli eşyalardan sormanın bir alemi yok. Ama dikkat edin, bu sahabelerde de olabilir. Yeni Müslüman olanlarda da görülebilir. Hani Allah Zülcelal'in hürmeten şöyle oluyorlar. Ya şunu yapmam şöyle helal mi? Bunu yapmam şöyle olur mu? Şunu yapsam olur mu? Hani sürekli çok fazla gereksiz soru sorarlar farkındaysanız. Hatta bazen kendilerine yaramayacak sorular da sorarlar ki bu edepsizliktir aslında. Her ilim dalında böyledir. Kendine yaramayan bir ilmi gidip doktora da soruyor olsan doktor sana kızsa haklı. Çünkü edepsizlik. İlmin sana yarayan şeyleri soruyor olman lazım. Kaşığı ağzıma şöyle götürsem helal mi? Kaşığı ağzıma böyle götürsem helal mi? Anladın? Sana haber verilmiş mi? Hani şöyle götürürsen haram, böyle yemeyin diye.
Hayır.
Hayır, o zaman kafana göre ye.
Serbest.
Hani sol elinle yeme mekruh olur, ayrı mevzu. <clears throat> Ama ister böyle götür, ister böyle götür. Hani kaşığı şöyle tut, istersen ucundan tut. O sana kalmış bir şey artık. Allah Zülcelali zaten lazım olan şeylere cevap vermiyor mu? Soruyorlar bu arada. Hani soru sormayın değil ki, bu kadar Yeselüneke ayeti var. Yeselüneke anil ruh, sana ruhtan sorarlar. <clears throat> Yeselüneke anil ehille, sana hilallerden sorarlar. Bak düşün. Allah Zülcelali anlatıyor mu bunları? Yeselüneke anil hamri vel meysir, sana içki ve kumardan sorarlar. Yeselüneke anil mahis, sana hayızdan sorarlar. Senin neyi harcayıp neyi harcamayacağını sorar. Yeselüneke anil enfal, sana ganimet. Bak kaç tane sayıyorum. Sana ganimetlerden sorarlar. Allah Zülcelali bunların hepsini anlatıyor mu mevzuatı? Demek ki sorulara cevap veriyor. Soru sormayın, karıştırmayın. Değil ki lazım olanı sor. Gereksiz sual etme demek bunlar. Gereksiz boş beleş. Şu soru mu mesela? Bak İslami soru sorduğunu zanneden çok kimse var. Efendim işte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı yutan balık erkek miydi dişi miydi? Ya mala da vara ne faydası var? Çiftleşecek misin lan? Bu sorunun mantığı ne? Öğrendiğinde eline ne geçecek? Hani hiçbir şey. Bunlar boş beleş şeyler. Yani bunları sormayın. Bu edepsizlik. Sana yine edep adap anlatılıyor aslında orada. <clears throat> Yoksa sana lazım olan konu zaten anlatılacak. Sorduğun soruda önemliyse cevap verilecek. Gereksiz boş beleş şeyleri sormayın demektir bu aslında ki edep değil midir bu her ilimde? Söylem doğru, edep doğru, her ilimde böyledir. Yol, yöntem doğru Allah Zülcelal'in buyurdu. Ama yolu eğriymiş gibi gösteriyor. Hayır, soru sormayın, salak gibi inanın, ben ne dersem o, gerisini karıştırmayın gibi empoze etmeye çalışıyorlar değil mi? Daha doğrusu yolu eğriymiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Halbuki öyle değil. Ben kaç saattir izah ediyorum şurada sana. Kaç saattir konuları izah ediyorum ben. Nasıl izah ediyorum sence? Bak izah ediliyor sana. Yasuddûne an sebilillah ve yebgûne iveca. Onlar hak yoldan saptırmak için ve o yolu eğri göstermek için uğraşırlar. Ulaike fî dalâlin ba'id. Onlar uzak bir sapıklık içerisindeler Allah Zülcelali buyuruyor.